Evet arkadaşlar, şu anda İncil'de geçen yedi kiliseden bir tanesi Laodikeia Kilisesi'ndeyiz. İncil'de geçen bir kilise arkadaşlar burası. Bakın şuradaki mozaikler muhteşem. Kutsal bir kitapta geçen yedi tane, bakınız kiliseden bir tanesi. Denizli'deyiz arkadaşlar. Kilisenin bakınız böyle altında mozaikler çıkartılmış. Üstüne böyle bir yol yapılmış. Cam mekan bir şekilde yürünüyor. Şöyle dış tarafını da hemen size göstereyim. Burası da kilisenin dış duvarları orijinal bir şekilde arkadaşlar. Restorasyonda iki bin on altı yılında bir ödül almış arkadaşlar. Restorasyonda ödül almış. Burada Laodikeia Kilisesi'ne gönderilen İsa'nın havarilerinden kendi İncil'ini yazdığı esnada Tanrı Yuhanna'ya göründü ve ondan gördüklerini anlatmasını istedi diyor.